Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, başkan yardımcılarım, değerli misafirler, basın temsilcilerimiz, belediye çalışanlarımız, herkese hayırlı sabahlar, bereketli bir gün diliyorum. Yoklama yaptırıyorum. Sayın Sav, buyurun.
Abdülhakim Kaya, Hakan Güler, Coşkun Toraman, Abdülkerim Turdi, Cüneyt Tezcan, Muhammed Kaynar, Işıl İlgin Oktay, Mustafa Yalçınkaya, Hurşit Bekaroğlu, İbrahim Cin, Nazif Tunç, Ömer Ekin, Yunus Küçük, Selim Baş, Rıdvan Çakar, Beytullah Bıyık, Mehmetcan İlgörmüş, Reşat Ok, Suna Düzenli, Gültekin Keleş, Düzgün Kaya, Abdülcebbar Barış, Hande Zuhal Gençgüven, Süleyman Dağ, Adem Uluocak, Rıfat Avcı, Selamettin Yeniyol, İsmail Terzi, Cemal Aydar, Metin Gönültaş, Hasan Hüseyin Üsküdar, Satılmış Oral, Fahrettin Karakılıç, Gülşen Kal Uzunyayla, Özdemir Şentürk, Nursel Çırak.
İmza karşılığı yapılan yoklama sonucunda yeterli çoğunluğumuz vardır. ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi'nin 9. seçim dönemi 2. toplantı yılının Ekim ayı toplantısının 2. birleşiminin 1. oturumunu açıyorum. Düne ait tutanak özetini okutturuyorum. Sayın Düzenli, buyurun.
ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi'nin 9. seçim dönemi 2. toplantı yılı Ekim ayı toplantılarının 1. birleşiminin 1. oturumu yoklama yapılıp çoğunluğun bulunduğu anlaşıldığından meclis 1. Başkan Vekili Cüneyt Tezcan tarafından açıldı. Geçen toplantıya ait tutanak özeti okundu, oya sunuldu. Oy birliği ile kabul edildi. Fahrettin Karakılıç, Muhammed Kaynar, Gülşen Kal Uzunyayla, Işıl İlgin Oktay, İsmail Terzi, Abdülkerim Barış, Nazif Tunç gündem dışı konuşma yaptılar. Rıfat Avcı, Metin Gönültaş ve Özdemir Şentürk tarafından verilen önergeler başkanlık makamına oy birliğiyle havale edildi. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. 1, 2 ve 5 nolu tekliflerin Hukuk, Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilmesi oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. 3 nolu teklifin İmar Kentsel Dönüşüm, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu'na havale edilmesi oya sunuldu. Oy birliği ile kabul edildi. 4 nolu teklifin Hukuk İmar Komisyonu'na havale edilmesi oya sunuldu. Oy birliği ile kabul edildi. 6 nolu teklifin Tarife, Kültür, Turizm ve Çevre Komisyonu'na havale edilmesi oya sunuldu. Oy birliği ile kabul edildi. Gündemde görüşülecek başka madde olmadığından meclis toplantısına 08.10.2025 tarihinde saat 10'da toplanılmak üzere son verildi.
Teşekkür ediyorum. Tutanak özeti hakkında görüş bildirmek isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler tutanak özeti oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, meclis başkanlığımıza verilecek yazılı veya sözlü önergesi, gündem dışı konuşma yapmak isteyen Adem Bey ile başlıyoruz. Adem Bey, buyurun.
Teşekkür ediyorum başkan. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, İstanbul'un kurtuluşuyla ilgili bir paragrafım var. Onu paylaşmak istiyorum. Asırlar boyunca her karışına mührünü vurduğumuz bu kutlu şehrin, İstanbul'umuzun işgalden kurtuluşunun 101.
Süleyman'a bir görev verdim.
yıl dönümünü hep beraber kutluyoruz.
Süleyman'la konuş. Bana bir görev verdi.
16 Kasım 1918'de işgale uğrayan İstanbul tam 4 yıl 10 ay 23 gün esaret altında kaldı.
Süleyman'a şey yaptı. Fakir'e dedim, Süleyman bunu söylemesin, Fakir. Fakir orada diyor.
6 Ekim 1923 sabahı şehirlerin sultanı tarihi bir güne, Kurtuluş Günü'ne uyandı.
Hakan'a dedim ki sen hazırlıklı şey yap. Konuşalım, beğenmemiş. Bana hazırladım.
Sakarya'da, Dumlupınar'da, bütün vatan sahtında bedeli ateş, kan ve çelikle ödenen büyük mücadele sonunda işgalden kurtarıldı.
Sana İsrail gene saldırmış ama. Türk milletvekilleri
Yıllar süren bekleyiş 3.
üç Türk milletvekili.
Kolordu Komutanı Şükrü Naili Paşa komutasında kahraman askerimizin İstanbul'a girmesiyle sona erdi. Şanlı ordumuz 29 Mayıs 1453'te kutlu fetihle şereflenen İstanbul'umuza ebedi hürriyet mührümüzü vurdu. İşgalciler Mustafa Kemal Paşa'nın en başta söylediği üzere geldikleri gibi bir daha dönmemek üzere al bayrağımıza selam durarak gittiler. İstanbul'un kurtuluşu söz konusu vatan olduğunda inanmış ve tek yürek olmuş bu millete kimsenin gücünün yetmeyeceğinin ispatıdır. Ecdadımızın inançla, sabırla ve canları pahasına emanet bıraktığı İstanbul'un bizim de canımız pahasına geleceğe taşıyacağımız kutsalımızdır. Bu kutlu şehre hizmet etmek büyük bir onur ve büyük bir sorumluluktur. Milletimize ve tarihe karşı vazifelerimizi yerine getirmek, İstanbul'u daha ileriye taşımak, şehitlerimize ve gazilerimize layık olmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Milletvekilleri kim?
Bu düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere İstiklal Harbi'nin tüm kahramanlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyoruz.
Üç tane Kemal Özal, Gelecek Partisi Sema Aytekin Saadettin Mehmet Aslan.
Kurtuluş günümüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum Adem Bey. Ağzınıza sağlık. Başka söz almak isteyen meclis üyemiz? Süleyman Bey, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, öncelikle bir soru önergem olacak.
Yeni haber şöyle bir alsana. Üç milletvekili İsrail'e koymuş.
Geçtiğimiz aylarda belediye başkanımızın meclisten aldığı İller Bankası'ndan 210 milyon liralık kredi çekme yetkisini kullanıp kullanmadığını, kullanıldıysa belediyemizin ne kadar borçlandığını, bu kredi için ne kadar faiz ödeyeceğimizi ve söz konusu kaynağın nerelere kullanıldığını veya kullanılacağını önergemin başkanlık makamına havale edilmesini ve cevabı yazılı olarak şahsıma iletilmesini arz ediyorum.
Bakalım Şükrü niye? İlaç yardımı getiriyor. Ama milletvekili.
Ne, hangi milletvekili?
Önergemi açıyorum.
Sizin mi?
Bir gelecek, iki saat.
İstanbul'un birçok ilçesinde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler okullara su arıtma cihazı takma projesini hayata geçirdi. Öncelikle bu projeyi başlatan şu an Silivri Zindanı'nda bulunan kıymetli Beyoğlu Belediye Başkanımız Sayın İnan Güney'e teşekkür ediyor. Onun nezdinde tüm tutsak tutulan belediye başkanlarımıza saygı ve sevgi selamlarımızı gönderiyorum. Valiliğimiz de bu hafta 300 okula su arıtma cihazı taktıracağını açıklayarak bu konuda önemli bir adım atmıştır. Kendilerine teşekkür ediyor. Bu Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ne kadar doğru ve somut işler yaptığını gösteren en güzel örneklerinden biridir. Zeytinburnu'nda okullarımızda kantinlerde bir şişe su 15 liraya satılmaktadır. Çocuklarımız da yanlarında getirdiği sular bitince maddi imkanı olmayan ailelerin çocukları mecburen tuvaletlerdeki musluklardan sularını doldurmak zorunda kalıyor. Günün her saati, herhangi bir saatte, herhangi bir okula gidin, tuvaletlerde su doldurma sırası veya ağzını musluğa dayayan bir çocukla karşılaşmamak mümkün değil. Bu durum hijyen açısından ciddi riskler barındırıyor ve çocuklarımızın sağlığını tehdit ediyor. Bu nedenle Zeytinburnu Belediyesi olarak İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte okullarımıza su arıtma cihazı taktırılmasını, bununla ilgili bir çalışma yürütülmesini, önergenin başkanlık makamına havale edilmesini arz ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Meclis üyemizin önergesinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka söz almak isteyen meclis üyemiz var mı?
Var mı başka? Var mı?
İsmail abi. Gelmedi İsmail abi. Şimdi tamam İsmail.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, şu anda basın ajanslarına düşen bir haberle ilgili bir görüş belirtmek istiyorum. İsrail ordusu ulusal sularda özgürlük gemisi olan, yani 96 aktivistin olduğu bir şeye saldırıda bulunmuş. Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'nin 3 tane milletvekilini gözaltına almıştır. Bir Gelecek Partili, bir iki Saadet Partili milletvekili şu anda İsrail ordusunun da tutsaktır. Bunu şiddetle kınıyorum. Yani bu konuda devletimizi daha aktif olmaya çağırıyorum. Göreve davet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum İsmail abi. Başka söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Sayın Turdi buyurun.
Çok değerli Meclis Başkanım, değerli divan, kıymetli grup başkan vekillerim ve saygıdeğer meclis üyelerim ve birbirinden güzide basının temsilcileri, çok kıymetli Zeytinburnu hemşehrilerim. Bugün Türk Dünyası Belediye Birliği azası olarak Türk Dünyası Günü'nü kutlamak istiyorum. Bu konuda birkaç bilgi vermek istiyorum. Türk dili konuşan ülkeler arasında kardeşlik bağlarını güçlendirmek, ortak kültürel değerleri yaşatmak ve işbirliği teşvik etmek amacıyla kutlanan özel bir gündür. Bugün, yani 3 Ekim, Türk halklarının bir araya gelmesini ve ortak bir kimlik etrafında birleşmesini simgeler. Kökeni ve tarihçesi hakkında siz değerli meclis üyelerime ve herkese şunu söylemek isterim ki 3 Ekim 2009'da Nahçıvan'da, Azerbaycan Nahçıvan'da imzalanan Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi kurulmasına dair Nahçıvan Anlaşması bugünün temelini oluşturur. Bu anlaşmayla Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan arasında Türk Konseyi kurulmuştur. 3 Ekim tarihi bu işbirliğinin yıl dönümü olarak Türk Konseyi Günü ve Türk Dünyası Günü olarak kabul ediliyor. Türk Konseyi'nin adı zamanla 2021 yılında Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirilmiştir. Sizin de bildiğiniz gibi büyük bir teşkilat oldu Türk Devletleri. Üye ülkeler arasında Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve gözlemci olarak Türkmenistan, Macaristan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yer alıyor. Türk dünyasının toplam nüfusu yaklaşık olarak 160 milyon civarındadır. Altayların ötesinden Tuna Nehri'nin ötesine kadar olan bu coğrafya çok önemli ve bizi de ilgilendiren bir coğrafyadır. Bugün oy birliğiyle bir şey söylemek istiyorum. Oy birliğiyle raporladığımız 3. İmar Komisyonu raporu içinde siz değerli meclis üyelerime teşekkür etmek istiyorum. Tevafuk oldu. Türk dünyasını bahsettiğimiz günde Kazak Türkleri Vakfı'nın alakalı oy birliği Zeytinburnu halkının ne kadar evet inşallah duyum aldım o yüzden de tevafuk oldu.
Oylayacağız da. Biraz sonra oylayacağız inşallah.
Teşekkür ediyorum şimdiden. Türk Devletleri Teşkilatı'nın dün Azerbaycan'da toplanarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ortak karar alma ve adım atma konusunda açıklamalarını hepimiz duyduk. Bu konuda Filistin Gazze konusunda ortak açıklama, ortak alfabe ve Sumud filosuna yapılanları Orada dile getirdiler. Bu da Türk dünyasının inşallah güçlü olarak dünyaya hep tek bir ağızdan ses vermesi için önemli bir konudur. Ben buradan bu vesileyle Sumud filosuna gidenlere, destek olanlara ve İsrail zulmüne karşı çıkanları tebrik ediyorum. Bizim yerimize gittiler, geldiler. Onlar kadar cesaretli olamadık. Utanıyorum da bir taraftan. Gazze'de direnen halkın bizden bu dünyada, öbür dünyada hakkı olacaktır. Ve ben meclis üyelerine, Zeytinburnu'ndaki halka da Gazze için bir şey yapalım artık. Yani yapmak zorundayız. Biz de elimizin taşın altına koymak zorundayız. Çok üzülüyoruz. Herkes üzülüyor. İnşallah devletimiz hep beraber adım atarak bizi de onur eder. Teşekkür ediyorum değerli başkanım. Sağ olun.
Sayın Turdi, ben de çok teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçiyorum. Bir nolu rapor hakkında görüş bildirmek isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Bir nolu raporu komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler bir nolu rapor oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki nolu rapor hakkında görüş bildirmek isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. İki nolu raporu komisyondan geldiği şeklinde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 3 nolu rapor hakkında görüş bildirmek isteyen meclis üyemiz Grup Başkan Vekilimiz Hasan Hüseyin Bey'e bugün konuşmayacak diye sevinmiştim.
Yok, çok fazla yarın konuşacağım tabii ki.
Söz veriyorum. Yarına bekliyorum.
Yani biraz
Çizel motorlar kısmının bitirmesi gerekiyor.
3 nolu rapor hakkında.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, 3 nolu rapor hakkında söz alacağım. Kazak Vakfı'na bu tahsil daire tekrar hayırlı olsun, satın almak istiyoruz. Tabii 1992 senesinde ikinci dönem belediye başkanımız rahmetli Hasan Yılmaz'ın, burada tekrar rahmetli analım, onun çok büyük emekleri oldu.
Amin. Allah'ım.
O dönemin meclis üyeleri bu kararı alırken çok emekleri geçti. Hayatta olanlara sağlıklı ömürler diliyorum. Hayatta kaybeden o dönemin meclis üyelerine Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi satın almak istiyorlar tabii sürecin üzerinde binada eskidi, yenilensin, yapılansın diye. Kazak Vakfı'na hayırlı olsun demek istedim.
Amin.
Bu anlamda söz aldım. Teşekkür ederim.
Her dönemin meclis üyesi Hasan Hüseyin Üsküdar'a teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım. 3 nolu raporu komisyondan geldiği şeklinde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
senin korkundan söz alamıyorum bana dedik.
4 nolu raporu, 4 nolu rapor hakkında görüş bildirmek isteyen meclis üyemiz yok. 4 nolu raporu komisyondan geldiği şeklinde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5 nolu rapor hakkında görüş bildirmek isteyen meclis üyemiz Süleyman Bey, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, 2024 faaliyet raporu görüşmelerinde de dile getirmiştim. Bugün yine söyleyeceğim. Biz bu sanattan çok uzak, gereksiz kitabı hazırlanmasını ve bastırılmasını doğru bulmuyoruz. Eğer niyetiniz gerçekten sanata katkıysa çağın gereği olarak bu tür çalışmalar artık dünyanın her yerinde PDF formatında dijital ortamda paylaşılmaktadır. Böylece binlerce hatta milyonlarca insanlara ulaşarak ücretsiz ve kolayca ulaşabilirsiniz. Bu tür çalışmaları belediyemizin kültür sanat internet sitesinde paylaşmak çok daha doğru olacaktır. Böylece hem belediyemizin kültür sanatla iç içe yaşayan bir dijital arşivi oluşur, hem de her yıl bu tür baskılar için harcanan yüksek meblağlardan tasarruf ederek belediye bütçesi ve ekolojik sistem korunmuş olur. Zeytinburnu hemşehrilerimiz de bilsin ki emlak vergileri, çevre temizlik vergileri, reklam vergileri ve harçların %100 artmalarının sebepleri bunlardır. Bu sebeple hiç kimsenin satın almadığı, hediye edilenlerin çoğunun da jelatinini bile açmadığı bu çalışmaya tepki olarak Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak evet oy vereceğimizi belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Muhammed Başkanım buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, keşke bu mecliste böyle bir talihsiz konuşmaya şahit olmasaydım diye sözlerime başlıyorum. Yani tabii bir metalin veya bir taşın hangi değerde bir maden olduğunu anlamak için onun ehli olmak gerekiyor. Ama bazen de hani bilmediğin konuda da biraz en azından sessiz kalmak gerekiyor. Arkadaşımız kitabın fiyatını, işte dağıtımını eleştirebilir. Bunlar eleştiriye açık konulardır ama bu kültüre, sanata hiçbir katkısı olmayan gibi bir ifade kullanınca tabii insanın gerçekten canı acıyor, yani yüreği acıyor. Yazık. Bunu ifade edeyim özellikle. İkinci konu tabii Melek Mosso konseriyle kültürel faaliyet yaptığını düşünen bir anlayıştan bir kitaba yönelik böyle bir ifade kullanılmasından daha başka bir şey beklemek de biraz hayalcilik olur açıkçası. Biz kitaba dair bu anlayışın neler yaptığını, kitaba olan yaklaşımının ne olduğunu biliyoruz ama ya en azından belediyenin yaptığı bir kültürel çalışmayı, bir kitabı bu şekilde değerlendirme yapmak bu meclisin kalitesine yakışmadı diye düşünüyorum.
Efendim, yapılan iş bir kültürel faaliyettir, kitaptır. Kitap belediyenin bir kültür faaliyeti olarak arzu edene takdim ediliyor. Kendisi almayabilir, okumayabilir, okumak istemeyebilir, jiletinini bile açmaya gerek duymayabilir, kaç kitap okumuş bilmem. Ama böyle bir eleştiriyi yapmaya hakkı yoktur hiç kimsenin. Onu özellikle ifade ediyorum. Bu talihsiz konuşmanın yapılmamış olduğunu farz ediyoruz efendim. Günümüz hayır olsun.
Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım buyurun.
Sayın Başkanım, demek ki çok teşekkür ederim. Zeytinburnu halkı demek ki bana çok güveniyor, partim çok güveniyor. Her aday gösterilen belediye başkanı illaki mecliste bulunuyor. Zeytinburnu'nun gelmişini, geçmişi, tarihini çok iyi biliyorsun. Çünkü Zeytinburnu'nun yolunu bilmeyen insanlar burada belediye meclisini yapmaya geliyor. Geçmişini bilmeyen geleceğine yön çizemez. Zaten Zeytinburnu'nun geldiği noktada bu. Geçmişini bilmeyen, geleceğini bilmeyen belediye başkanları veya meclislerini yönettiği Zeytinburnu konuma geldi. Zeytinburnu halkına ben buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bana bütün dönemler belediye meclisi görevini verdi, parti verdi. Tüm belediye başkanı adayları da bana çok güvendi. Halkım da güvenmeye devam ediyor. Bu anlamda ben Zeytinburnu halkının hiçbir zaman yüzünü veya oyunu yere çaldırmadım, çalmadım da. Şimdi bu konu böyle toparlayalım. İkinci bir konu, şimdi dijital çağa geldik. Kitaplar artık internetten sesli olarak okunuyor. Bırakın yazılı, sesli olarak okunuyor artık. Ekolojik çağda Türkiye'nin çölleşmeye geldiği bir ortamda dengeyi bozmamak adına Süleyman Bey böyle bir söz aldı. İşte bu kültürel faaliyetlerin gösterdiği bir yayın yapılan, yani kültürel faaliyetlerin anlamda bir kitaptır bu. Sonuçta şimdi açıyorsunuz internette dünyanın diyelim Kolombiya'daki bir şeyi kitapla okuyabiliyorsunuz. Afrika'daki bir konuyu da görebiliyorsunuz. O anlamda söz aldı, onu söyledi. Kültürel faaliyetleri tabii ki destekliyoruz. Sanatın, kültürün yanında biz her zaman var. Sanatın, kültürün olmadığı bir ülke zaten dalsız budaksız kalmış kör bir toplum olarak yetişir. O anlamda demek istedik. Yani basılıyor, gerçekten de okunmuyor arkadaşlar. Yani şimdi internette açıyoruz Zeytinburnu faaliyetlerini, ben açıyorum Zeytinburnu sayfasında görebiliyorum. O anlamda söylemek istedi. Tabii gene Muhammed Bey aldı, Melek Mosso gitti. Melek Mosso da Türkiye'nin çok yetiştirdiği son zamanlarda iyi bir pop sanatçısıdır. İyi ki varlar onlar diyorum ya, sanat, kültür, müzik bunlar olmazsa olmaz. Toplum bunlar gerçekten değerlidir. Melek Mosso'ya da buradan sevgilerimi, saygılarımı diliyorum. Kendisi de çok iyidir, çok da iyi bir sanatçıdır kendisi. Yani bu konularda hemen bir şeyi alıp diğer bir konuya vurmak çok yanlış bir algı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım. Başka söz almak isteyen meclis üyemiz var mı?
Yok. 5 nolu raporu komisyondan geldiği şeklinde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Oy çok.
Oy çokluğuyla, pardon özür diliyorum. 5 nolu rapor oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemde görüşülecek başka madde kalmadığından 9-10-2025 yarın saat 10'da toplanılmak üzere meclisi kapatıyorum.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.